Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılında öğrencileri farklı bir eğitim modülü bekliyor. Farklı bir eğitim bekliyor. Neden hocam? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Sizler ama aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bunu da tekrardan hatırlatmak istedim. Bu gerçekten önemli bir durum. Arkadaşlar, öğrencileri iki bin yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılında şunlar bekliyor. Birinci, dersler bir tık daha farklı işlenecek. Peki ne gibi farklı hocam? Yani diyorsunuz farklı ama nedir bu farklılık? Bir, zaten e, bas bas bağırdığımız ve birçok da e, durumda merak edilen Metaverse. Eğitimde Metaverse. Bu gerçekten çok önemli. Çünkü eğitimde Metaverse alanları gelişiyor. Sadece Metaverse mi? Tabii ki hayır. E, baktığımızda teknoloji gelişiyor. Teknoloji geliştikçe okullarda da değişiklik oluyor. Artık dersler yavaş yavaş teknolojiye doğru kayıyor. Hatta önümüzdeki bu on on beş sene içerisinde muhtemelen, muhtemel bir şekilde artık eğitim çok daha farklı olacak. Tabii ki bu süreç belirleyecek ama önümüzdeki süreçte yine bazı okullarda Metaverse'tür, teknolojiyle alakalı eğitimde elbette bir değişiklik olacaktır sizlerin işleyeceği. Ve zaten bunu diğer videolarımızda da belirttik şimdi söyleyeceğimizi ama ortaokullarda da yeni bir ders eklendi ve bu arada şunu da belirtelim mi? Liselere de tiyatro bölümü eklendi. Oyuncu olmak isteyen, tiyatroyla ilgisi olan arkadaşlarımız kesinlikle bu bölüme gitmesi gerekiyor. Gitmeli de çünkü çok güzel eğitimler alarak bir oyuncu, profesyonel bir oyuncu, dizilerde oynayan oyuncu olabilirsiniz ki kim olmak istemez? Yani, e, parası var, e, ünlü oluyorsunuz vesaire. Herkes bu tarz şeyler olmak ister diye tahmin ediyorum. O yüzden sizler de bu şansları kaçırmayın. Aşağıdan da kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.